Hayat bazen o kadar üstümüze gelir ki kendi düşüncelerimiz bile bize yük olmaya başlar. İnsanların söylediklerinden, dünyanın gürültüsünden ve iç sesimizin karmaşasından yoruluruz. Ama asıl yorgunluk dışarının gürültüsünden değil, o gürültüyü zihnimize davet etmemizden kaynaklanır. İşte bu yüzden bugün sana seni yaralayan her şeyle yüzleşmek yerine önce düşüncelerini susturmayı, sonra yeniden kurmayı öğreten bir bakış açısından bahsedeceğim. Stoacılıktan. Çünkü Stoacılık sadece eski filozofların tozlu raflara bırakılmış bir düşünce sistemi değil, tam tersine karmaşık hayatlarımızda ayakta kalmak için elimizde kalan son sağlam zemin gibi bir şey. Ve eğer bu videoyu sonuna kadar izlersen belki de uzun zamandır aradığın huzurun, gücün ve berraklığın aslında çok daha yakın olduğunu fark edeceksin. Şimdiden söylüyorum, videonun ilerleyen bölümlerinde senden yorumlara bir cümle yazmanı isteyeceğim. Çünkü hem zihnini çalıştırmak hem de bu topluluğu büyütmek için buna ihtiyacımız var. O yüzden dikkatle dinle. Stoacıların ilk öğrettiği şey şudur. Düşüncelerini kontrol edemezsen hayatını kontrol edemezsin. İnsanlar genelde problemlerinin dışarıdan geldiğini zanneder ama çoğu problem içeride büyür, zihnin karanlık koridorlarında boy atar, kendi kendine büyütürsün, yanlış anlamaları, kuruntuları, korkuları ve belki de hiç yaşanmayacak şeyleri defalarca tekrar düşünerek kendine zarar verirsin. İşte Stoacılık bu noktada devreye girer ve der ki, kendine eziyet etmeyi bırak. Olaylar seni incitmez. Sen olaylara yüklediğin anlamlarla kendini incitirsin. Bir an dur, gerçekten dur ve bu cümlenin ağırlığının omuzlarına oturmasına izin ver. Çünkü bu fark ediş bile tek başına büyük bir dönüşümün başlangıcı olabilir. Düşüncelerini kesmek, onları bastırmak değildir. Bazılarını izlemek, bazılarını serbest bırakmak ve bazılarını da hiç ciddiye almamak demektir. Stoacıların tümü bu zihinsel disiplini bir tür ruh antrenmanı gibi görürdü. Belki sen de bugün bunu ilk kez duyuyorsun ama inan bana, doğru düşünce biçimini öğrendiğinde dışarıdan gelen neredeyse hiçbir şey seni sarsamaz. İşte ikinci büyük öğreti. Kontrol edemediğini bırakmayı öğren. İnsanlar mutsuzluklarının yarısını olmayan şeyler için diğer yarısını da kontrol edemedikleri şeyleri kontrol etmeye çalışırken yaşıyor. Birini sana nasıl davranacağına, hayatın nasıl ilerleyeceğine, insanların seni anlayıp anlamayacağına, dünyanın sana adil olup olmayacağına hükmedemezsin ve Stoacılık bunun için şunu söyler. Sen sadece kendi davranışından sorumlusun. Bu cümle fark edildiğinde insanı hafifleten bir tarafı var. Çünkü neyi kontrol edemeyeceğini bilmek, aynı zamanda neyi kontrol edebileceğini öğrenmektir. İşte özgürlük tam burada başlar. Bu videoyu izleyen herkesin yoruma bir kez şunu yazmasını istiyorum. Kontrol edemediğim şeyler beni üzemez. Bu cümle yalnızca bir yazı değil, zihne verilen bir komuttur ve sen bunu yazdığında aslında kendinle bir anlaşma yapmış oluyorsun. Gelelim üçüncü derse. Duyguların seni yönetmesine izin verme.
Stoacılar duygusuz değildi. Aksine duygularını o kadar iyi tanıyorlardı ki onlara teslim olmuyorlardı. Çünkü insan öfkeliyken, kıskanırken, korkarken veya kırgınken doğru karar veremez. Senin de hayatında keşke böyle tepki vermeseydim dediğin anlar oldu biliyorum. Çünkü hepimiz aynı kusurlarla dolaşıyoruz. Ama Stoacılık diyor ki, duygunun seni yönetmesini izleme. Onu seyret, ona eşlik et ama kararlarını ona bırakma. Eğer bunu yapmayı başarırsan kendine bilerek zarar veren milyonlarca insandan biri olmaktan çıkarsın. Dördüncü öğreti ise şu: sessizliğinle güçlen. Çoğu insan çok konuşarak var olduğunu zanneder ama asıl güç doğru anda susabilmektir. Susmak yalnızca kelimeleri durdurmak değildir, zihni de durdurmaktır. Kendini savunma ihtiyacını bırakmaktır. Kendini açıklama zorunluluğunu terk etmektir. Herkesle tartışmak zorunda olmadığını fark etmektir. Stoacılar susmayı bir zayıflık değil, bir hakimiyet biçimi olarak görürdü. Çünkü susabilen insan tehlikeli insandır. Kendini kontrol eder, duygularını yönetir, gereksiz savaşlara girmez. Videonun burasında senden şunu isteyeceğim. Eğer buraya kadar izlediysen yorumlara bir nokta bırak. Bu hem videoyu takip ettiğini gösterir hem de sessiz bir dayanışma gibi düşün. Beşinci ders. Her şey geçicidir. Ne acılar, ne öfkeler, ne hayal kırıklıkları, ne de mutluluklar. Hiçbiri kalıcı değil. Stoacılık bize sürekli olarak geçicilik fikrini hatırlatır. Çünkü acıyı çeken insan için en büyük teselli bunun sonsuza kadar sürmeyeceğini bilmektir. Mutlu olan insan için en büyük uyarı bunun sonsuza kadar sürmeyeceğini bilmektir. Geçiciliği kabul eden insan kaybetmekten korkmaz. Altıncı derse geldiğimizde Stoacılık şunu söyler. Başkalarının düşünceleriyle yaşama. İnsanların ne dediği, ne düşündüğü, seni beğenip beğenmediği, seni takdir edip etmediği bütün bunlar seni yönetiyorsa aslında kendi hayatını yaşamıyorsun demektir. Stoacılar bir kişinin kendi aklına ait olmayan bir hayat yaşamasını en büyük trajedi olarak görürlerdi. Senin doğruların, senin değerlerin, senin fikirlerin var. Onları savunmak için izin bekleme. Ve son ders, kendinle barış. Çünkü savaşın en büyüğü dışarıda değil içeride. Geçmişe kızgınlık, kendine öfke, pişmanlıklar, yapamadıkların, söylediklerin, sustukların, bunların hepsi içsel bir yük. Ama Stoacılık der ki, kendini affetmeden ilerleyemezsin. Bugün belki ilk kez kendini gerçekten duymaya başladın. Belki hayatta ilk kez ben gerçekten değişebilirim diye düşündün. O yüzden senden videonun sonunda sadece şunu yapmanı istiyorum. Kanala abone ol. Çünkü bu yolculuğu yalnız yürümek zorunda değilsin. Bu kanal senin için bir rehber olacak ve her yeni video seni biraz daha güçlendirecek. Eğer bu metin sana iyi geldiyse videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşıp bir başkasının hayatına dokunmayı unutma. Çünkü bazen tek bir cümle bir insanın bütün yaşamını değiştirebilir. Belki bu video o cümleyi içinde saklıyordur. Ve belki de bütün bu konuşmanın sonunda fark etmen gereken tek şey şu. Hayat, sen ona karşı direndikçe ağırlaşıyor. Ama sen onunla birlikte yürümeyi öğrendiğinde her şey hafifliyor.
Ne seni inciten insanlar, ne seni geren olaylar, ne de sürekli kafanın içinde dönen o karanlık ses. Bunların hiçbiri seni yönetemez. Sen izin verdiğin ölçüde güç kazanıyorlar. Belki bugün ilk defa ben gerçekten neyi kontrol edebilirim sorusunu kendine dürüstçe sorduğun bir gün olacak. Belki de uzun zamandır ilk defa dış dünyanın gürültüsünü değil, kendi içindeki puslanmış ama hala orada duran sessiz sesi duymayı seçtiğin bir an. İşte tam da burada Stoacıların anlatmaya çalıştığı şey başlıyor. Bütün mesele her şeyden önce kendi aklının kapısını kapatabilmekte. Gereksiz yükleri, sana ait olmayan sorumlulukları, geçmişin gölgelerini, başkalarının fikirlerini, beklentilerini, yargılarını hepsini dışarıda bırakabilmekte. Çünkü unutma, sen zihnine kimleri alıp kimleri almayacağına karar verebilecek kadar güçlüsün. Bu güç sende hep vardı, sadece biraz tozlanmıştı. Şimdi kendine bir iyilik yap. Bu videoyu kapattıktan sonra birkaç saniye dur, nefes al ve kendine şu soruyu sor. Bugün düşünce biçimimde küçük de olsa neyi değiştirebilirim? Zira büyük dönüşümler hep bu küçük kararlarla başlar. Ve eğer bu yolculuğu tek başına yürümek istemiyorsan, bil ki bu kanalda seni bekleyen çok fazla içerik var. Kontrol edemediğin şeyleri bırakmayı anlattığım videoya da göz atabilirsin ya da zihinsel yükleri hafifletmek için kullanılan stoacı pratiklerden bahsettiğim diğer videoya. Hepsi aynı kapıya çıkıyor. Daha dingin bir zihin, daha hafif bir kalp ve daha bilinçli bir yaşam. Bu kanalda her şey senin içsel gücünü bulmana yardım etmek için var. Eğer anlattıklarım sana bir şey hissettirdiyse, bir düşünceyi kıpırdattıysa, bir yükünü hafiflettiyse bunu yorumlara yaz. Hatta şöyle yaz: kendimi yönetmeye bugün başlıyorum. Görelim kaç kişi kendine bu sözü verebiliyor. Ve son olarak daha fazla içsel dönüşüm ve stoacılık içerikleri için kanala abone olmayı unutma. Çünkü sen değişmeye karar verdiğinde burada seni hep destekleyecek bir yer olacak. Bugün kendin için büyük bir adım attın. Bırak bundan sonra hayat sana değil, sen hayata yön vermeye başla.